Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugün sizlerle dizinin yeni bölümünde neler olacağını, fragmandaki gizli detayları ve karakterler arasındaki büyük kırılmaları konuşacağız. Hazırsanız analizimize başlayalım. Dizi tüm heyecanıyla devam ediyor. Yeni fragman bir önceki bölümün şok edici sonundan hemen sonra başlıyor. Yerde kan izleri var. Kamera yavaşça yukarı çıkıyor ve Deniz'in yağmurun altında hareketsiz durduğu görülüyor. Yüzü donmuş, önünde bir tabanca ve o anda Nazire'nin sesi duyuluyor. Bazen bir atış kurtarır, bazen de her şeyi mahveder. Bu söz fragmanın tüm atmosferini belirliyor. Artık hikaye geçmişle vicdan arasında bir savaşa dönüşüyor. İlk sahnede Fikret hastanede yatağında, yanında dizide ilk kez gördüğümüz Aylin var. Doktora dönüp fısıldıyor. Hayatta kalmalı, yoksa her şey ortaya çıkacak. Bu sahneyle izleyici, Fikret'in vurulduğunu öğreniyor. Ama kimin ateş ettiği hala gizemini koruyor. Sonraki sahnede Nazire, oğluyla ıssız bir yolda yürüyor. Yüzü solgun, kıyafetleri kan içinde ve çocuğuna dönüp diyor ki, artık kimseye güvenmemeliyiz, en ona bile. Bu cümle, Deniz'e olan güvenin tamamen bittiğini gösteriyor. Deniz ise karakolda sorguda. Polis memuru soruyor. Ateş ettiğinizi kabul ediyor musunuz? Deniz sessiz, gözlerinde suçlulukla karışık bir korku var. Artık izleyici de emin değil o suçlu mu yoksa kurban mı? Bir diğer sahnede Eğil, limanda karanlık bir adamla buluşuyor. Adam ona bir dosya uzatıyor ve diyor ki, Deniz gerçeği öğrenirse hem seni hem de onu mahveder. Ve o anda ekranda kısa bir an beliriyor. Nazire'nin polis üniformasıyla çekilmiş eski bir fotoğrafı. Demek ki Nazire geçmişte gizli görevdeymiş ve herkesten büyük bir sır saklıyor. Son sahnede Nazire kıyıda duruyor. Rüzgar saçlarını savuruyor, gözleri dolu. Kendi kendine konuşuyor. Deniz'in beni temizleyeceğini sanmıştım. Ama sadece unutmak istediğim her şeyi geri getirdi. Arkasında Deniz beliriyor, müzik kesiliyor ve Fikret'in sesi yankılanıyor. Karadeniz onu kandıranları affetmez. yedinci bölümde artık tablo netleşiyor. Fikret hayatta ama ağır yaralı, Nazire ve Deniz düşman. Aylin ise geçmişin anahtarı. Gerçekler ortaya çıktıkça dizide hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yorumlarınızı paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.